قال رسولنا الكريم: لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش.
Benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan
Hz. Muhammed'in bu hadisinden sonra İstanbul defalarca kuşatıldı. Ancak fetih bir türlü muasser olmadı. Ta ki Fatih Sultan Mehmet tahta çıkıncaya kadar. Şehri ilk kuşatan Türk komutan 1. Beyazıt'tır. Ancak fetih muasser olmamıştı. Yıldan sonra Murad'ın oğlu Mehmet Han 6 Nisan'da şehri mükemmel şekilde kuşatmaya başladı. Edirne'den yola çıkarak İstanbul'a doğru ilerledi. Şehir ilk olarak top atışlarına tutuldu. Bu topların arasında Fatih Sultan Mehmet'in mimarlığını üstlendiği Şahi topu da vardı. Şehir surları dövülüyor, şehir duvarlarında enkazlara yol açıyordu. Şehrin kapısına doğru bir hücum başlatıldı. Ancak başarılı olunmadı. Şehire batıdan yardımlar gelmişti. Romalıların morali epey bir yükselmişti. Ve Yeniçerilerin morali de düşmüştü. Bunu gören Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürütüp Haliç'e indirmişti. Aynı zamanda Yeniçerilere hücum, tüm ordusuna saldırı emri vermişti. Artık fetih zamanı gelmişti. Şehrin burçlarına Osmanlı sancağı dikilmişti. Askerler içeri girmiş, Romalılar Ayasofya'ya sığınmıştı. Fatih Sultan Mehmet hepsini affederek şehrin talan edilmesine izin vermedi. Hz. Muhammed'in övdüğü komutan bu komutan Fatih Sultan Mehmet Han idi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.